Başarılı bir günü geride bıraktık. 5 sikletin 5'inde de madalyalara talipti sporcularımız. 3'ü altın madalyaydı. 2 altın madalya elde ettik. Bir gümüş madalya, 2 bronz madalya müsabakamız vardı. Birinden bronz madalya çıkardı milli güreşçiler. Serbest stilde 2 altın, 1 gümüş, 3 bronz madalya. Kadınlarda 1 altın, 1 gümüş, 3 bronz madalya elde etti sporcular. Greco-Romen stil müsabakalarına toplamda 3 altın, 2 gümüş, 6 bronz, 11 madalya ile başladık. Greco-Romen'de de bugün 4 madalya geldi, ikisi altın. Toplamda 15 madalyaya ulaştı milli güreşçiler. 2022 Budapeşte'de 7 altın, 3 gümüş, 7 bronz madalyayla toplamda 17 madalyaya ulaşmış, Avrupa Şampiyonaları rekorunu kırmıştı milliler. 2019 Bükreş'teki 16 madalya rekorunu geliştirmişti. Şimdi bunu da geliştirme fırsatına sahip aslında milliler. 60 kiloda Kerem Kamal repesajda rakibini bekliyor. Onun da bronz madalya müsabakasına çıktığını varsayarsak yarın 3 bronz 1 altın madalya müsabakası olacak millilerin. Tüm bu karşılaşmaları kazandıkları takdirde daha da geliştirmiş olacak. Zaten oradan bir madalya garanti 16. Renginin altın olması en büyük dileğimiz. Burhan Akbudak'la Yaroslav Filçakov'la karşı karşıya gelecek. Yani Bükreş'i yakalamış durumdayız. 3 bronz madalya Budapeşte'ye de geçme fırsatı tanıyacak bizlere. Bu da dikkat çekici bir başka detay. Güreş milli takımlarımızla ilgili. Tabii takımlar sıralamasının farklı dinamikleri var. Yarın Azerbaycan altın madalyalara aday. Bir kere 67'de Murat Fırat Hasret Caferov'a yenildi. 72'de Selçuk Can Ulvi Ganizade'ye yarı finalde. Bu güreşçiler yarın altın madalya mücadelesi verecekler.